Hüseyin, iyi ki doğdun Hüseyin.
Doğdun baba.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hüseyin.
Çok teşekkürler.
<laughs>
İyi ki doğdun. Ama ben bunu hiç bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum Elif.
Açın bakalım bir. Nasıl bir şeymiş bu ya?
Bu kimden geldi acaba?
Kimden geldi acaba? Bir okuyun bakalım Hüseyin Bey ne yazıyor?
Abi bırak.
Elif'ciğim bir dur.
Bunu açamadım.
Elif bırak.
Ay çıkmadı. Evet, evet, evet. Kimden acaba? Kimden kimden? Kız kardeşim olmadı. Takması biraz zor.
Elif'ciğim biraz zorlandık. Niye oldu böyle? Heyecanlandım ben de elim ayağımı dolaştı.
Dur dur. Baba, baba sana. Al.
<laughs> Kes.
Kes babası kes.
Ay, ay içinden al.
Evet, ne yazıyor çok merak ettik. Lütfen dinleyelim.
Sen bizim en değerlimizsin. Sen bizim en güçlümüz. Sen bizim en şefkatlimiz. Sen bizim bir tanemiz. Sen bizim en sevdiğimiz. Doğum günün kutlu olsun canım. Seni çok seven aile. Çok teşekkürler.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki benim kocam oldu. İyi ki anam benim kocamı doğurdu.
Allah razı olsun.
<laughs> Doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
Baba
Nasıl bakayım? Açın bakayım ne varmış bunun içinde.
çok güzel yemek istiyorum.
<laughs> Onlar yemelik değilmiş Elif kız.
Gel.
Bakmalıkmış.
Bakın bana ya. Öf be. Yemek olsaydı keşke.
Yemelik olsaydı keşke ya. Bakacağız bakacağız yemeyeceğiz ya.
Öf ya. Çok. Bu yenilmeli.
Yenilmelikmiş bu Elif.
Yenilmelik mi?
Şimdi yiyebilir miyim anne?
<laughs>
Evet, kimler ne yemek istiyor?
Ben bunu yemek istiyorum.
Elif bir kalp çekti. Kalp yiyor.
Bir tane babaannene götür.
Bu bisküvi.
Anne sen küçüklerinden götür. Dökme olur mu? Babaannene götür, kendi seçsin Mustafa. Herkes kendi seçsin. Bir tane sen de seç.
Ha.
Onun geldi.
Ben de şunu alayım o zaman.
Evet. Benim kalbimi aldın Hüseyin Bey.
Hmm.
Ben de babasının kalbini almak istiyorum.
<laughs>
Tamam babamdan.
Çok teşekkürler.
Allah'ım sağlıklı, sıhhatli yıllar nasip etsin.
İyi.
Güzel ailem benim.
Sen bizim güzel babamızsın.
Nasıl?
Seni çok, çok seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Vallahi.
Fikirleriniz var mı? Ne söylemeyi Elifçim?
Eyvallah.
Çok duygulandım ya.
Baban hakkında. Çok mu duygulandın?
<laughs>
Çok mu hoşuna gitti? Yerim seni. Elifciğim ne demek istiyorsun baban hakkında?
O çok güçlü, sadık biri.
Hmm.
Sadık biri. Başka?
İstediğin her şeyi yapmaya çalışıyor.
Evet.
İstediğin her şeyi de yapıyor. Seni üzmüyor.
Evet. Evet, seni üzmüyor.
Hmm.
Sen kızdığında bile babam bana kızmıyor.
Mustafa'cığım sen ne diyorsun?
Hep motive,
Aa, o ne demek oluyor? Bak bunu kanalda yayınlayacağım ben. Aa, e, Mustafa'cığım sen ne diyorsun baban hakkında?
hep destekliyor, hep motive ediyor. Hep bize yardımcı olmaya çalışıyor elinden geldiğince.
Baban gibi adam bulunur mu?
Zor bulunur.
Zor bulunur değil mi? İyi ki, evet, iyi ki bu babaya sahipsiniz.
Asla bulunmaz bence.
Anacığım senin söylemek istediğin bir şey var mı? Bir şey demeyecekmiş anam. İyi ki doğurdun anacığım. <laughs> Ahmetcan. Buyurun.
Ben söyleyeceklerimi notta söyledim zaten.
Wow. Evet, notun sahibi Ahmetcan Bey. E, hepimizin duygularını tercüman olmuş. Biz babamızı çok seviyoruz.
Aynen öyle.
Evet, iyi ki doğdu bizim babamız. Bitirelim mi videomuzu?
Olur.
Ha?
Olur.
Evet. Zoomlayalım ve bitirelim. Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.